Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Kuzgun dizisi hakkında bilgiler ve yorumlarda bulunacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kuzgun dizisi 13 Şubat 2019 tarihinde Star TV'de yayınlanmaya başlamıştır. Senaristliğini Burcu Görgün ve Özlem Yılmaz yapmıştır. Yönetmenliğini ise Bahadır İnce yapmıştır. Başrollerinde Barış Arduç ve Burcu Biricik'in paylaşmıştır. Dram türünde bir dizidir. 2 sezondan oluşmuştur ve 16 Ekim 2019 tarihinde 21. bölümü ile final yapmıştır. Kuzgun dizisinin konusu ise amansız bir aşk ve intikam temalarını işlemiştir. Kuzgun konusu ve oyuncuları ile son dönemlerin en çok yayınlandığı dönemde en çok konuşulan dizilerinden biri olmuştur. Ahmet Arslan'ın Minnet Eylemem parçasını jeneriğine koyarak dizi başlamadan izleyicileri ekrana kilitlemeyi başaran Kuzgun, müzik konusunda da çok doğru bir tercih yaptığını göstermişti. Star TV'de yayınlanan Kuzgun, kast seçimi, konusu ve müzikleriyle izleyiciyi etkilemeyi başardı. Kuzgun senaryo ekibinde Burcu Görgün Toptaş ve Özlem Yılmaz bulunmaktaydı. Bir ay yapım projesi olan Kuzgun dizisinin yönetmen koltuğunda ise Fikret Kadıoğlu ile Murat Aksu yer almıştır. Kuzgun dizi müzikleri ile de seyircileri hikayeye çekmişti. Kuzgun reytinglerde inişli çıkışlı bir performans gösterse de sosyal medyada çok büyük bir hayran kitlesine sahip olmuştu. Bu diziyi daha yakından incelemek için bilgiler verelim. Kuzgun dizisi konusu ve oyuncuları ile büyük ilgi uyandırdı. Son dönemlerin en çok konuşulan yapımlarından Kuzgun dizisinin konusu ailesinden ayrılmak zorunda kalmış bir çocuğun intikamını işlemekteydi. Diziye ismini veren Kuzgun karakteri küçük yaşta babasını kaybeder ve bunun acısını yaşarken ailesinden alıkonulur. Kuzgun yıllarca hayatına Akça adıyla Kapadokya'da devam etmek zorunda kalmıştı. Sokaklarda geçen gençlik yılları Kuzgun'un intikam hırsını perçinlemişti. Ailesinden uzak ve yalnız yaşadığı 20 yıl boyunca Kuzgun korumalık gibi işler yaparak hayatını idame ettirmeye çalışır. 20 yılın sonunda intikamını almak için İstanbul'a dönen Kuzgun, çocukluğunu beraber geçirdiği Dila ile karşılaşır. Ayrı geçen yıllarında annesi vefat eden Dila, bu ağır sürecin ardından Londra'ya gider. Eğitimini orada tamamladıktan sonra Türkiye'ye dönüp avukatlık mesleğine başlar. Ancak Kuzgun ile tekrar karşılaşınca bildiği ve doğru kabul ettiği her şey değişir.
Aralarındaki aşk ne kadar tutkulu olsa da bir o kadar da imkansızdır. Kuzgun Cebeci karakterini Barış Arduç canlandırmıştır. Bu karakter henüz 8 yaşında küçük çocukken babasını bir kumpas sonucu kaybeden Kuzgun ailesinden ayrı büyümek zorunda kalır. Sokak, yetimhane ve ıslah evi üçlüsü arasında geçen 20 yıl Kuzgun'a sert bir mizaç katar. Yine de Kuzgun içindeki naif adamı öldürmez. Sadece geri planda bırakır. Geçen yıllar Kuzgun'un intikam hırsını köreltemez. Aksine daha da parlatır. İstanbul'a döndüğünde Dila ile karşılaşması ve ailesine tekrar kavuşması Kuzgun'un içindeki naif adamı uyandırır. Bu durum Kuzgun'un aklını karıştırsa da planına sadık kalmakta kararlıdır. Kısaca Kuzgun intikam ve aşk arasında sıkışıp kalmış bir karakter. Kuzgun karakterini de Barış Arduç canlandırmıştır. Dila Bilgin karakterini ise Burcu Biricik canlandırmıştır. Bu karakter Dila ile Kuzgun çocukluklarını iki meslektaş olan babaları dolayısıyla beraber geçirirler. Kuzgun'un kaybolmasından kısa bir süre sonra gerçekleşen annesinin vefatı Dila karakteri için büyük bir travma olur. Dila eğitimini Londra'da tamamlayıp Türkiye'ye gelir. Yaşadığı travmaların etkisinden kurtulup sakin bir düzen kurmaya çalışan Dila, Kuzgun'un dönmesiyle birlikte hem çocukluğuna hem de çok sevdiği Kuzgun'a kavuşur. Dila ve Kuzgun ne kadar mutlu olsalar da bu birleşmenin iki taraf için de sancılı yanları olacaktır. Dila Kuzgun'un gelmesiyle hayatını sorgulamak zorunda kalacaktır. Derviş karakterini ise Settar Tanrıöğen canlandırmıştır. Bu karakter karanlık işlerle uğraşan derviş aynı zamanda oldukça bilge biridir. Dizide Kuzgun'un intikam planında yanında olan ve ona akıl veren kişi olarak karşımıza çıkmaktadır. Derviş'in intikam planında yer almasının esas nedeni kendisinin de Kuzgun'un babasını tanıyor ve seviyor olmasıdır. Kumru Cebeci karakterini ise Ahsen Eroğlu canlandırmıştır. Bu karakter gözü pek bir gazeteci olan Kumru, Kuzgun'un küçük kardeşidir. Gazetecilik kariyerine başlamasında babasının ölümü ve ardından abisinin kaybolması oldukça etkili olmuştur. Kumru da yıllardır göremediği abisi Kuzgun gibi babasının intikamını almakta ısrarcıdır. Genç gazeteci öğrenmeye meraklı ve lafını sakınmayan bir kadın imajı çizmektedir. Abisi Kuzgun'un dönüşü Kumru'yu da oldukça derinden etkileyecektir.
Meryem Cebeci karakterini ise Hatice Aslan canlandırmıştır. Bu karakter oğlu döndüğünde ailesini bulabilsin diye oturduğu evden hiç taşınmamış yorgun bir anne. Tüm dünyası çocukları olan Meryem onların zarar görmesinden çok korkuyor. Kuzgun'un dönüşü onun için büyük bir mutluluk olmuştur. Rıfat Bilgin karakterini ise Levent Ülgen canlandırmıştır. Bu karakter Rıfat Dila'nın babasıdır. Yakın arkadaşına kumpas kurarak mafyalığa ilk adımını atmıştır. Eşini kaybeden Rıfat daha sonra başka bir kadınla evlilik yapar. Ancak vefat eden eşine duyduğu saygıyı ve aşkı ikinci eşine karşı hiçbir zaman hissedemez. Kuzgun dizisi hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Yorumlarda bulunduk. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla video ile tekrar karşınızda olmaya çalışacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik.